Açılır güller gibi hakka karşı perdemiz. Otobüs bekliyorum. Ya git AŞTİ'de beklesene otobüsü.
AŞTİ'deki değişimi sanatsal dokunuşlarla da sürdürmek istiyoruz. Haftada bir gün Ankara Sanat Merkezi sanatçıları burada sokak tiyatrosunun kısa oyunlarını sergileyecekler.
Gelenlerin, bekleyenlerin canı sıkılmaz. En azından onlara da bir neşe olmuş olur.
Böyle bir şey hiç beklemiyordum. Hoşuma gitti.
Çocuklar için de güzel bir etkinlik.
İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum doğrusu.
Ankara halkımızı sanat her yerde diyerek sanatla buluşturmayı hedefliyoruz.